Merhaba Gezip Duruyoruz ailesi. Harika bir Yunan adaları rehberiyle karşınızdayız. beş dakikalık bu videomuzda Yunan adalarına nasıl gidebileceğinizi, araba ile Thasos Adası'na nasıl geçebileceğinizi, vize işlemlerini, feribot, otel ve pansiyon fiyatlarını, yeme içme masraflarını ve üç günlük bir tatil için ortalama ne kadar harcayacağınızı öğreneceksiniz. Yunan adalarına deniz, karayolu veya havayolu ile ulaşabilirsiniz. Türkiye'nin birçok şehrinden feribot seferi düzenleniyor. Uçakla gitmeyi tercih ederseniz de birçok Yunan adasında havalimanı bulunuyor. Yeşil pasaportu olmayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının Yunanistan'a seyahat etmek için kapı vizesi alması gerekiyor. Vize başvurusu için vize başvuru formu, en az altı ay geçerliliği olan pasaport, biyometrik fotoğraf, uçak bileti veya feribot bileti, konaklama rezervasyonu, finansal yeterlilik belgesi yani banka hesap dökümü, maaş bordrosu ve benzeri gibi, seyahat sağlık sigortası gibi evraklar gerekiyor. Vize başvuru süreci online olarak da yapılabiliyor ve yaklaşık on beş iş günü kadar sürüyor. Her Yunan adasının kendine özgü bir atmosferi ve sunacakları var. Peki hangi Yunan adası size göre? Thasos, pırıl pırıl tertemiz plajları, yemyeşil bir doğası, geleneksel dağ köyleri ve çok güzel yemekler yiyebileceğiniz restoranları ile çok güzel bir tatil adası. Sakız Adası. Sakız Adası Yunanistan'ın beşinci büyük adası. Bu ada adını adada yetişen damla sakızı ağaçlarından alıyor. Midilli. Midilli Adası'nda gezilecek yerler saymakla bitmez. Tarihi yerlerden güzel plajlara, şirin tatil köylerinden görkemli kalelere birçok yer keşfedilmeyi bekliyor. Girit Adası. Girit, tarihi ve kültürel zenginlikleri, güzel plajları ve gece hayatıyla öne çıkan bir ada. Santorini. Santorini muhteşem manzaraları, beyaz badanalı evleri ve romantik atmosferiyle oldukça meşhur bir ada. Mikanos. Mikanos ise eğlence ve parti severler için ideal bir ada. Rodos Adası, tarihi ve kültürel zenginlikleri, güzel plajları ve doğası ile yine öne çıkan adalardan bir tanesi. Korfu Adası, yeşillikleri, tarihi ve kültürel zenginlikleri ve güzel plajları ile öne çıkan bir ada. Bizim favori Yunan adamız ise Thasos. Thasos Adası'na araba ile geçmek için yeşil pasaport veya Schengen vizesi gerekiyor. Ayrıca gümrük kapısından geçerken araç ruhsatı, sigorta belgesi ve yeşil sigorta da ibraz etmeniz gerekiyor. Bunlara ek olarak Thasos Adası'na araba ile de geçmek için öncelikle gemi biletinizin olması gerekiyor. Bu biletleri online olarak veya limandaki gişelerden satın alabilirsiniz.
Konaklama fiyatları. Yunan adalarında konaklama fiyatları da seyahat edeceğiniz adaya, seyahat edeceğiniz mevsime ve konaklama tipine göre değişiklik gösterir. Gecelik elli iki yüz euro arasında. Pansiyon fiyatları ise gecelik yirmi elli euro arasında değişiyor. Gelelim yemek fiyatlarına. Yunan adalarında ortalama yemek fiyatları da seyahat edeceğiniz adaya ve seçeceğiniz restorana göre değişiklik göstermekle birlikte iki bin yirmi dört yılı güncel euro olarak ortalama yemek fiyatları yaklaşık on yirmi euro arasında değişmekte. üç günlük bir Yunan adaları tatilinde ortalama beş yüz bin euro kadar harcayabilirsiniz. Bu masraf konaklama, yeme içme, ulaşım ve aktiviteler gibi kalemleri kapsıyor. Bu videomuzda sizlere Yunan adalarına seyahat etmeniz için gerekli bilgileri sunduk. Umarız bu bilgiler seyahat planınızı yapmanızda yardımcı olur. Videoyu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca bizi takip ederek yeni videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.